Escoffier almaya karar verdim. Of, umarım pişman olmam, ne diyeyim yani. Ay of, korkuyorum. Hadi bakalım. Ay geç. Silah verdi. Üf, çok heyecanlıyım ya. İfa verdi. Aa, Layla Kons. Okey. kırk oldu bu arada. İfa geldi yine. Öf, çok heyecanlıyım. Layla. İfa. Ay hepsini de bitirmek istemiyorum ama şimdi gelecek artık, değil mi? Gelmedin mi? Ya ayıp ettin. Aa, kaç oldu? yetmiş oldu galiba tam. Tek tek mi atsam? Ben tek tek atayım. yetmiş bir. yetmiş iki. Ay hiç de tek tek atasım yoktu ama neyse. yetmiş üç. dört. Şey, Chronicles banner'ıyla şey, ay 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 ay. <gasps> Aa, tetikledim gerçekten. <laughs> O kadar çok kaybettim ki yine kaybettim.
Well met. I am Escoffier, Patissier Supreme and Master of Precision Gastronomy. As an esteemed guest of the Divine, you deserve the finest cuisine Teyvat has to offer.
<laughs> Sağ ol ya. Hoş geldin.
I hope my work is to your satisfaction. If you have an interest in the culinary arts, allow me to introduce you to the wonderful world of haute cuisine. I just hope you're mentally prepared for the undertaking. I don't tolerate a quitter.
Tam bittiğinde sesi yükseltmişim. Ya zaten çok istiyordum karakteri. Ben Navia gelmeden önce gö- gördüğümde aşırı beğenmiştim tipini, görünüşünü, tasarımını. Çok beğenmiştim. Ve dedim ki bu karakteri istiyorum. Skirk'ten bağımsız. Sonra ne oldu? Ee, Chronicle Wish, Navia aynı anda geldi. <laughs> Geleceği duyuruldu ve dedim ki ben bunu alamayacağım. Sonra ne yapalım işte yani Kazuha erken gelirse gelir, gelmezse gelmez. Kendisi bilir. O yüzden zaten Wish biriktiririm. Şu an Welkin'im var. O yüzden Wish biriktirebilirim diye düşünüyorum etkinliklerle birlikte falan. Ee, bir beş yıldızı daha göreceğim kesin. Umarım orada kazanırım yani. Artık bir şey tetikleme şansım da olmayacağı için Skirk'ü de alacağım, garanti değil.
Öyle. Umarım kazayı kazanırım. Umarım Skirk'ü de kazanırım. <laughs> Bana çok şeye mal oldu. Biraz. Aslında Skirk'ü garantilemiştim şey sayesinde. Şu ıı, ışığı tetikleme bilmem ne, o biraz önce de tetiklendi ya. Onun yüzde yetmiş beşe yirmi beş şansım vardı zaten kaybedersem miydi? Bilmiyorum. Genel olarak yetmiş beşe yirmi beş şansım vardı. O yüzden dedim ki kaybedersem de gelir artık Skirk. Ama ben Escoffier aldım. Aha, pas gelmiş. Hiç fark etmedim bu arada. Ben aldığım ve yüzüne bakmadığım Tartaglia için pas istiyordum. Çıkmış sonunda. Bakayım. Kaç tane çıkmış? Bir tane çıkmış. Çok iyi. Allah'ım ama çok güzel değil mi ya? Vallahi. Benim Ganyun da var. Onu da elli elli kaybederek kaldım. <laughs> Tartaglia'yı atarken. Ee, öyle. Başka neyim var? Rion var. Ama Rio Vel Melt'le daha iyi oluyor diye duydum Escoffier'den ziyade. Ama Skirk için istiyordum. Görünüşü için istiyordum. O yüzden pişman olacağımı zannetmiyorum. Çünkü hikaye görevinde de aşırı tatlı geldi bana. Bilmiyorum. Bir de şu şey, bu animasyon değil de şu animasyonu var bir tane, böyle çorba içiyor sonra gözleri parıldıyor falan, aşırı tatlı geldi. Bilmiyorum, çok sevdim nedense. Bir de saçlarım hmm, çok tatlı ama aa, bak bu animasyon. <laughs> Ama mavi olsa bence karaktere ayrı bir giderdi ya. Bence mavi olsa çok yakışırdı saçları. O yüzden ama içimde bir şey kaldı ama yine de çok sevdim. Bir de karakter çıkana kadar ben içine bir şey giymediğimi fark etmemiştim. Bu da bir garip ama bilmiyorum, bence çok güzel. Bir de her, karakterin her yerinde böyle küçük kalpler var. Böyle her yerinde. Çok tatlı ya, bilmiyorum. İşte öyle bütün wishlerimi yedi. Sağ olsun. Çok sağ ol. Bu karakteri kasmayacağım bu arada, şimdi Skirk'e kadar bekleteceğim. Şeylerini falan, materyallerini, ne bileyim şu çiçeklerini bilmemlerini falan kasarım. Ama ne moram var ne kitabım var. Zaten şu an Xingqiu'yu mu geliyor? O bitmiş. Cookie geliştiriyorum. Ve yadigar lazım bana bu karakterler için. O yüzden yani buna resim ayıramayacağım. Sadece almak istedim ve aldım. <laughs> Ya ama çok güzel ya. Gerçekten. Skirk de ayrı bir güzel gelecek.
İşte <laughs> ne yapayım yani. Xiangling'in, Xiangling'e artık e, balıkçı silahı almak farz oldu. Bunu bugün ona verdiğim için neyse şöyle değiştireyim bari. Ay. Bu kadar. Yeter bence artık, altı dakika geçmiş.